Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimde bir planör var ve bu planörü ilk uçuracağız ve sonra nasıl yapıldığını göstereceğiz. Hadi başlayalım. Evet, uçuruyorum. Uçurdum.
Mükemmel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıttan planör nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk malzemeleri sayıp sonra da yapımına geçeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, gereken malzemeler bir tane maket bıçağı ya da makas. İsterseniz yırtarak da şey yapabilirsiniz. Ve bir tane pirit yapıştırıcı ya da bant ve bir tane A4 kağıdı. Şimdi bunu ortadan ikiye üçgen şekilde, yani köşesinden tutup üçgen şekilde katlıyoruz. Tırnak iziyle düzleştiriyoruz. Ve bunu böyle katlıyoruz. Sonra ise bunu böyle maket bıçağına geçiriyorum. Tamam, kestik. Sonra bunu açıp üçgen şekilde katlıyoruz bunu. Zaten üçgen gözükecektir. Sonra bunu da ortadan ikiye katlıyorum. Bir daha katlıyorum. Bir kez daha katlıyorum. Bir kez daha. Arkadaşlar bu son, gerçekten son. Şimdi ise isterseniz bantla, isterseniz de şeyle. Ben arkadaşlar şuraya yapıştırıcı sürüp yapacağım. Yapıştırıcımızı sürelim. Sürdük. Şimdi hemen böyle böyle düzleştiriyoruz. Yani düzleştirmek dediğim şöyle kıvırıyoruz. Kıvırmazsanız olmaz. Kıvırmazsanız kötü gözüküyor. O yüzden olmaz. Şimdi yapıştıralım. Planör. Şimdi çok az kaldı. Şimdi direkt bitireceğiz. Sonra arkadaşlar artta kalan kağıdı isterseniz ortadan ikiye katlayıp kesip öyle yapıştırabilirsiniz. İsterseniz de direkt bunu yapıştırabilirsiniz. Ben öyle yapmayacağım. Ortadan ikiye katlayıp katladık. Maket bıçağıyla kesiyoruz. Tamam.
Tamam, kestik. Sonra bunu da üstüne yapıştırıyoruz. Fazla kalan kağıtla da bir tane daha planör yapıp onun üstüne yapıştırabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bunu iyice yuvarlak bir şekle getiriyoruz. Yuvarlak olmazsa olmaz. Hemen yapıştıralım. Tam ortasına yapıştıracağız. Haberiniz olsun. Arkadaşlar siz bunu bantla da yapabilirsiniz. Ben şeyle yapacağım. Yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Ve planörümüz hazır. Bıraktığınızda isterseniz camdan, isterseniz bir yerden işte bırakıp uçurabilirsiniz. İyi günler.